Başbakanlık Enerji Verimliliği ve Yenilenebilir Enerji Projeleri Ulusal Ofisi, güneş enerjisi projeleri alanında uzmanlaşmış şirketlere düzenlenen özel bir konferansa katılmaya davet etti. Konferans, Elektrik Bakanlığı Enerji Eğitim ve Araştırma Dairesi tarafından düzenlenecek.
المشروع اللي هو خاص بالأبنية الحكومية.
Güneş enerjisi sistemiyle çalışan enerji tasarruflu kamu binaları projesi için Elektrik Bakanlığı tarafından bütçe ayrıldı. 5 ihalenin analiz ve değerlendirme aşamasını bitirdik. Başka bir grup ihale ile toplamda 538 binaya ulaşacağız. Gelecekte daha fazla bina için de planlama yapacağız.
Elektrik Bakanlığı Sözcüsü Ahmet Musa İbadi, konferansın çevre dostu kamu binaları girişimiyle ilgili projelerin uygulanmasına ilişkin teknik gerekliliklerin gözden geçirilmesini amaçladığını doğruladı.
بناء على توجيهات السيد رئيس.
Başbakanın talimatları doğrultusunda Başbakanlık Ofisi Eğitim ve Enerji Araştırmaları Merkezi'nde özel sektör şirketleri ve yatırımcılarla bir seminer düzenlendi. Kendilerine akıllı ölçüm sistemleri veya akıllı sistemlerle donatılmış güneş enerjisi projesinin ilçelerdeki yük merkezlerine kurulma imkanı üzerine davet gönderildi. Valilere de bu konuda talimat verildi. Elektrik Bakanlığı'na böyle projelerin hızlandırılması için talimat verildi. Çünkü bu tür projeler enerji sistemindeki baskıyı ve yükü hafifletebilir.
İbadi, bakanlığın yenilenebilir enerji projelerini farklı illere dağıtma planı kapsamında Kerkük'ün de bu projelerden pay alacağını belirtti.
بالتأكيد اليوم التوجيه سيشمل جميع مراكز الحمل في.
Yapılan talimatlar tüm illerdeki yük merkezlerini kapsayacak şekilde genişletilecek. Valilere bu doğrultuda talimat verildi. Elektrik Bakanlığı'nın da Kerkük'te güneş enerjisi projeleri bulunuyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Masdar şirketiyle 1000 megawattlık santraller kurulması için bir anlaşma imzalamaya çok yakınız. İnşallah Kerkük'te bu 1000 megawattlık kapasiteden pay alacak. Ayrıca Elektrik Bakanlığı valilere resmi yazı göndererek özellikle Kerkük'te güneş enerjisi sistemlerinin kurulmasını hızlandırmak için arsa tahsisinin kolaylaştırılmasını talep etti.
Konferans, hükümetin temiz enerjiye olan bağımlılığı artırma ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşma çabaları doğrultusunda düzenlenecek. Bu, Irak'ın karbon salınımını azaltma ve yenilenebilir enerjiye yatırım yapma yönündeki politikalarıyla uyumlu bir adımdır.